Bugün de İslami faaliyetler yürüten dernekler, Diyarbakır'daki dernekler içerisindeki derneğimiz Hizmet Der, İslami faaliyetlerinden dolayı bazı şer odaklarının hedefi haline gelmiş, İslam düşmanı olan bu şer odakları özellikle İslami yetmiş iki Sivil Toplum Kuruluşu'nun Dağkapı Meydanı'nda düzenlemiş olduğu Filistin'deki, Mısır'daki ve dünyanın her tarafındaki ezilmiş Müslüman kardeşlerimiz için yapmış olduğu çalışmalar, dualar, eylemler ve akabinde Adana Başkonsolosluğu, Amerika'nın Adana Başkonsolosluğu'nun Diyarbakır'da Müslümanlarla, İslami camialarla dalga geçercesine iftar yemeği hazırlaması ve bunu yerli işbirlikçilerinin desteğiyle, belediyenin desteğiyle yapmaya çalışması ve duyarlı Müslüman Amed halkının tepkisiyle bizler de o yetmiş iki sivil toplum kuruluşundan bir fert olarak orada Amerikan Başkonsolosu'nun bu şekildeki bir Müslümanlarla dalga geçme eylemine tepki göstermek, kınamak amacıyla orada bulunduk. Ve bu şer güçler Amerika'yı talin eden, Amerika'yı kınayan bu sivil toplum kuruluşlarını birer birer hedef haline haline getirmektedir. Adeta Amerika'nın Diyarbakır'daki jandarması olma rolüne üstlenmektedir. Ve döneyin yine bu sivil toplum kuruluşlarından İhyader, şehitlikteki yeni İhyader Derneği'ne tam iftar vaktinde ses bombalarıyla tacizde bulunmuşlar, derneğe zarar vermişlerdir. Aynısını bugün saat dokuz elli yedide Müslümanların camide teravih namazı ve yatsı namazını kıldığı esnada sinsi bir şekilde genç Müslüman evlatlarını kandırarak onların eliyle on sekizden küçük yaşları olan iki genci kullanarak el, el yapımı ses bombaları, iki ses bombası derneğimize atılmıştır. Biz biliyoruz ki bu saldırının sebebi bizim İslami hassasiyet üzerinde durduğumuz, toplumumuzun ıslahı yönündeki çalışmalarımızın kabul etmemelerinin bir neticesidir. Ve adeta İslami faaliyetlerden Amerika ve İsrail'e karşı olan dik duruşumuzu düşürmek için, bizi yıldırmak için bu eylemi gerçekleştirmişlerdir. Hiç kimse bizlerin İslami davadan vazgeçeceğimizi sanmasın.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Müslümanlar Allah yolunda başlarına gelecek olaylardan dolayı sevinirler. Çünkü zarar ahirette günahlara kefaret olacaktır. Bu zarar ölümle neticelenirse bu da en güzel mükafattır, şehadettir. Müslümanların korkusu yoktur. Korkanlar İsrail gibileridir. Şu anda nasıl ki Hamas'ın üç beş füzesine karşılık bütün dünyayı teyakkuza geçirip barış antlaşması imzalamak için koşuşturuyorlarsa, yerli işbirlikçileri de Müslümanların ufak bir tepkisinde dizlerinin bağı kırılır. Müslümanlar korkmuyor. Müslümanlar hiçbir zaman Kürdistan bölgesinde kaos ortamı oluşmaması için gayret gösteriyor. Tepkisizliğimiz bu şekildir. Korkmaktan dolayı değildir. Ayaklarını denk alsınlar. Bazen kontrol edemediğimiz Müslüman kardeşlerimiz bunun kısasını alabilme eğiliminde bulunabilirler. O da kimse onlara engel olamaz. Kişileri tutamaz. P K K ve B D P çevreleri akıllarını başlarına almaları lazım. İslami derneklere, İslami sivil toplum kuruluşlarına saldırmaktan bir an önce vazgeçsinler. Biz en şiddetli bir şekilde bu olayı tel'in ediyoruz, kınıyoruz. Ve onlar bu yaptıklarının hesabını bu dünyada görmezlerse ahirete de görecekler. Müslüman kardeşlerimiz bugün bu ortamda Filistin'e odaklanmışken, camileri doldurup Filistin'e dua ederken yerli işbirlikçileri tarafından derneklerimiz hedef alınmaktadır. Kamuoyunun bilgisine sunuyoruz. Saat dokuzu elli yedi geçe bu eylem gerçekleşmiş. Eylemi gerçekleştirenler de iki tane e, yaşları küçük olan on altı on sekiz arası gençtir. Tekrardan üye ve gönüllülerimizin gecenin bu vaktinde bizleri yalnız bırakmayıp buraya gelmelerinden dolayı onlara teşekkürümüzü sunuyoruz. Allahu Teala ecirlerini arttırsın, kat kat versin. Herhangi bir çağrımız, biz sükuneti devamlı. Kürdistan bölgesinde kaos ortamı oluşmasını istemiyoruz. Kürdistan bölgesinde insanların rahat rahat esnafların dükkanlarına gidebilmelerini, dükkanlarını açmalarını, evlerine rahat bir şekilde gece on bir on ikide girip çıkabilmelerini istiyoruz.
Biz üye ve gönüllülerimizin de herhangi bir şekilde taşkınlık çıkartmasını istemiyoruz. Bunu yapanlar inşallah bu toplum nezdinde kınanacaklar ve bu kınanma sonunda zaten can çekişmekte olduklarından dolayı bu tür eylemleri yapıp bizlerin sinir uçlarına basıp kendi özellerine çekmek istiyorlar. Burada bir başka önemli husus da devletin, emniyet güçlerinin zafiyetidir. Yüzlerce sivil toplum kuruluşu bombalanmış, yüzlerce kardeşimiz yaralanmış, darp edilmiş, esnaflarımızın dükkanları talan edilmiş. Buna rağmen her tarafta güvenlik kameraları olmasına rağmen, her tarafta mobeseler olmasına rağmen emniyet bunların faillerini yakalamamış veya yakalamak istememiş. Ve bu da bu azgın çetelerin biraz daha haddi aşmalarına sebep olmaktadır. Buradan emniyet yetkililerine de sesleniyoruz. Üzerinize düşeni yapın. Nasıl ki isterseniz bir hırsızı, bir milletvekilinin evini soyanı, bir milletvekilinin çocuğuna tokat atanı yirmi dört saat içerisinde tutabiliyorsanızsa bu gençleri de yakalayabilirsiniz. Sizin yakalamamanız bu olayların devamı olmakta ve bir nevi emniyet bunu desteklemiş olmaktadır. Bu konuda hükümet yetkililerine de sesleniyoruz. Onlar da gerekeni yapmasını istiyoruz onların da. Allahu Teala sizlerden razı olsun.